Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün PES oynayacağız arkadaşlar. Oynayacağız işte. Neyse, inşallah sesim iyi geliyordur. İnşallah arkadaşlar. Arkadaşlar, rakip takım geldi. Tam rakip takım gelesiye kadar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyecektim. Neyse, siz unutmayın maç başlayasıya kadar. Hemen beğeni verin. Oradan. Hadi bakalım. Şimdi ben başlıyorum. Kaleciye verelim. Şuradan şuraya atalım. Vurduk. Koş deparla. Ver ara pas şuna. Şuna pas ver. Vur. Uy. Gol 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 gol. Haydi bakayım. Rakip takım ağlamaya başladı herhalde. Dakika bir gol bir yaptık. Hadi bakalım. Al. Al topu al. Şurada Mbappe vardı. Evet, Mbappe. Mbappe yordur. Yordur Mbappe. Yordur lan. Yordur lan, yordur. Hop, geri çek. Geri çek. Ulan top. Ne ara gitti top. Lan topu al lan. Al topu al. Tam yine Mbappe. Şimdi geri çek. Topu. Ortayı aç. Vur. Vur kafayı lan. Oldu mu? Gol. Vallahi gol. Gol. Gol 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 gol. Haydi bakayım. Ulan 2-0 daha kaç dakika oldu? Lan gitme bize. Yanlışlıkla bastım ya. Abi şu kamera bak şurada. Şurada kamera. Elimle kapatıyorum ya parmağımla. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kamera alacağız. Buradan kazanacağız parayı. <laughs> Ne diyorsun sen de hakem? Ha? Abi ne yaptım ya? Ne yaptım ya? Hadi ya hadi. Uy, üşüme geldi. Soğuk odadayım ya. Hiç kimsenin sesi gelmesin dedim.
Hadi lan kullanıver sen de. Vur kafayı. At buradan birisine pas. Abi ne mal bizim adamlarda ya. Ver şuradan Mbappe'ye. Mbappe'ye ver Mbappe'ye. Lan şu Mbappe'ye ver lan. Hah. Mbappe buradan vurur mu lan? Haydi Mbappe. Oy! Gol sevinci, gol sevinci. Allah. Nasıl vurdum la? Oğlum bir kere de şu gelmesin ya. Şarjınız 20 kaldı. Şey, Allah Allah. Bundan sonra şarjımı dolduracağım. Sonradan video çekeceğim. Görmeyeceksiniz bunu burada. Video daha 4 dakika olmuş daha. Hadi geç. Mbappe deyip duruyor. Top nerede? Burada. Al top. Sen al lan. Lan oğlum biz sen. Hadi oğlum biz sen. Güveniyorum sana. Hadi oğlum Mbappe. Oğlum Mbappe senin ne işin var burada? Git yerine geç. Adam alabilirdi, almadı. Mbappe'ye tekrardan. Lan çek. Oha. Mbappe'nin ileri gitmesini bekliyorum arkadaşlar. O yüzden böyle yapıyorum. Lan. Abi hadi ya. Lan oğlum o bize. Mbappe hadi lan top al. Mbappe sen kal orada. Mbappe nereye geliyor Mbappe? Mbappe gidiyor Mbappe. Mbappe. Nereye gidiyor Mbappe? Hadi oğlum adamlar gol atacak. Mal ya. Hadi hadi hemen geç. 5 dakika oldu. Oldu ya. Şuradan şöyle şunu atabiliriz. Evet. Oha tam istediğim gibi. Nereye attı lan? Hadi oğlum alırsın onu. Al tut. Ver. Ver şuna şuna. Kimse artık. Lan onun topu niye almadı o? Abi 4-0 yapabilirdim ya. Aman hayır. Bitti zaten maç. Oğlum ilk yarıda 3-0 yaptık ya. Hemen ikinci yarıya geçelim arkadaşlar.
Al topu. Lan. Vallahi atacağım mı lan? Hadi lan. Şuradan şöyle. Ver şuna. Buradan atarım lan. Hadi lan. Hadi be. Allah. Oğlum ya, atamadım ya. Kulaklık gözümü kapatıyor, kulaklık. Bak, abi neymiş lan? Şöyle yaparsak. Şut. Hadi. Abi durdur da at ya. Kulaklık gözümü kapatıyor resmen. Sesim iyi geliyordur inşallah. Dıngır dıngır ses gelmiyordur. İş iniş. Koştur oğlum hadi. Alırsın o topu. Bir daha diyor, bağırıyorlar arkadaşlar. Bakın atacağım şimdi. Ver şuradan Mbappe'yi. Bu gol sizin için arkadaşlar. Bu gol sizin için. Uf, bekleyin, sizin için atacağım. Bu gol sizin için atmazsam, pardon, bu maç sizin için atmazsam videoyu beğenmeyin. Atarsam da hem abone olun hem videoyu beğenin. Sizin için atacağım. Bu sizin için. Dur lan. Lan ne oldu? Abi faul ver de bir vuralım şuradan ya. Alın artık şu topu. Evet. Abi almayın ya. Adamlar bize tecavüz ediyor. Al artık şu topu. Hadi. Haydi oğlum. Ver. Abi verin artık. Atamayacağım vallahi bak sizin için. Hayır, atacağım. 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 Oo, işte bu sizin içindi. Hadi bak bekliyorum. Bekliyorum kanala abone olup videoyu beğenmenizi. Bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum hadi. Bekliyorum hadi, tamam hadi. Oğlum tamam beğenin, tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şöyle he. Çok sağ ol. Şimdi bak bu sefer kimin için atayım ya? Arkadaşlar biraz önce anneannem aradı. O yüzden bir kesmek zorunda kaldım. Reddediverdim vallahi ya. Birazdan yine arar.
Daha yeni aradı zaten, konuştuk. Hala şey yapıyor. Arıyor. Neyse. Bir gol daha geliyor. Bir gol daha geliyor. Yine aradı arkadaşlar. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Çok özür dilerim. Hadi oğlum ya. Bitecek maç, bitecek. Bağlantıyı şimdi yeniden kurmayı tekrar dene. Ne oldu lan? Ama neyse, maç bitti zaten. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Şu dağa tırmanma oyunu var ya, kazanlı var ya, kazanlı adam. Onu yükleyebilirsem yükleyeceğim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.